Arkadaşlar herkese selam.
Otuz üç yaşım var.
Arkadaşlar şaka maka ben Andre. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz gibi abi craftriseda şu anda Bedwars oynuyoruz. Başlıkta gördüğünüz gibi aynı zamanda yani P V P'nizi geliştiren dünyanın en iyi abi texture pack ile karşınızdayım. Aynı zamanda beyler bu texture pack F P S'inizi bayağı bir boostlayacak. Şöyle abi bu arada Raccoon oldum. Raccoon Craft'ta Raccoon olduk aga. Bakalım Raccoon.
Bunun gücünü göstereceğiz.
Da beyler şöyle videoya geçmeden önce bir like atarsanız, yorumlarda da abi ve bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum ama isterseniz birazcık sonu bekleyin beyler. Sonlara doğru bir tane şifre veriyorum. O şifreyi yazan arkadaşlarımıza R C veriyorum, biliyorsunuzdur. Bu arada beyler şöyle hemen ben yan beze doğru gidiyorum. Sizlere ekstradan bir tane daha texture pack göstereceğim. <laughs> Bonus bir texture pack'imiz olacak videonun sonunda. Yani bu iki texture pack'i de abi Discord sunucumuza gelip indirebileceksiniz. Ama ben videoyu yeni attıysam texture pack şu an Discord'da yoktur. Yani video attıktan iki üç saat sonra atmayı planlıyorum. Çünkü abi siz gidiyorsunuz direkt texture pack indirmeye koşuyorsunuz. Videonun da abi ortalama görüntülenme süresi manyak oluyor ya. Manyak düşüyor. Şöyle ben de sarı arkadaşımı inşallah keseceğim aga sabah sabah. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Dev çekişimiz başladı. V I P'ler, kozmikler, muzlar havada uçuyor. Katılım linki açıklamada. O zaman videomuza geçelim. O zaman öldürek abi, ben maviyi kıracağım ya. Şu mavi daha çok gıcıma gitti. Bu arada beyler görüyorsunuz yani gerçekten güzel bir texture pack. Şöyle birazcık default tabii ki de. O da abi oyunu zaten güzelleştiren şey. Bence abi default texture pack'ler daha güzel. Ama siz beyler bonus texture pack'i göreceksiniz var ya, acayip bir şey. Arkadaşlar önceki el olmadı. Olmadı be. Bu arada beyler dediğim gibi bu texture pack'leri, yani şu anki tanıtacağım tüm texture pack'leri Discord sunucumuza abi gelip indirebilirsiniz. Discord sunucumuz abi açıklama kısmında var. Şu takım falan diyor ama bilmiyorum, ben takım alamam kanka seninle. Eğer fotoğraf çekmek istiyorsan niye vuruyorsun? Neyse arkadaşlar bu arada dediğim gibi videoya <laughs> ilerleyen kısımlarında bir şifre vereceğim. O şifre yazan arkadaşımıza V I P veya skin eli veririm, fark etmez. Şöyle o mor da tamam gitti abi, ben şöyle senin yatağını kırayım o zaman kanka. Sen hak ettin harbi ya. Abi sen ne ara demir so- Şöyle sarıya arkadaşımızı keselim hemen şöyle serisinden. Bir de şöyle yatağını kırarsak çok makbule geçer. Gel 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 seri gel seri gel. Şöyle bir blok it.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz.
Tamam bence aldık. Bence aldık. Her bir like bir motivasyon. Arkadaşlar şöyle Bedwars'ta çok kötü eller çıkardık. Ben de şöyle bir serisinden Skywars'ıma geçtim. Bu arada hemen şöyle bir Skywars'ta da texture pack'i gösterdikten sonra bonus texture pack'ime geçeceğim abi. Hiç merak etmeyin. Yani bonus texture pack'i tabii ki de
Estağfurullah, tövbe estağfurullah.
vallahi bir daha CraftRise'a elimi ısındırmadan girmeyeceğim. Önümdeki adam vuramıyorum ya, dur tamam. Ben bu adamı keserim ama. Ben bu adamı kese kesemezsem vallahi alırım. Oğlum bak eğer bakın bu texture pack'te gerçekten son elim.
Güzel tek şu pekte nasıl bu kadar kötü oynuyoruz ben de bilmiyorum. Oğlum bak öndeki adam, ben sana bir şey diyeyim mi? Bende şunlardan var bak. Sana da vereyim. <laughs> Hop tamamdır. İlk killimizi aldık aga. Şöyle bakın, normalde buna özel ayrı bir video yapacaktım ama sizler için abi şöyle hemen bu videoda tanıtmak istiyorum aga. Şöyle hemen serisinden ortaya doğru gideceğim. Bakalım aga bu tek şu pek oynatacak mı bizi? F P S'inizi bu arada cidden gayet abi boostluyor, akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor size. Olta varmış burada bu arada, ben görmemişim, çok değişik çünkü oltası. Arkadaşlar bu arada hemen şöyle bir kill aldığımda şifreyi vereceğim. Zaten yüz kez söyledim abi. Bin defa söyledim. Şöyle abi şifre yorumları yazan bir arkadaşımıza V I P vereceğim abi. O yüzden yazmayı unutmayın diyorum. Şöyle şu arkadaşımızı atabilir miyiz? Attık. O zaman ben şifreyi veriyorum. O adam ölmemiş aga, vermiyorum. Ama sen öl, tamam. O zaman bu arkadaşımızı öldürdüğümüz için veriyorum abi. Ananın. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız çok teşekkür ederim. Şifremiz o zaman ne olsun biliyor musunuz?